Bazen geleneksel ahlaki normlardan ve kurallardan sapmak çok maliyetli olabilir. Bazı insanlar deney yapmaya o kadar heveslidir ki artılarını ve eksilerini tartmayı unuturlar. Bu arada, bu analiz eksikliği tehlikeli olabilir. Bugünkü hikayedeki karakterlerin gösterdiği gibi, ölümcül. Isje van de Velde, 21 Temmuz 1991'de, Hollanda'nın Terneuzen kentinde doğdu. Anne ve babasıyla birlikte sahip oldukları bir kamp alanında yaşadı ve büyüdü. Kendisinden 2 yaş küçük bir erkek kardeşi vardı. 8 yaşına geldiğinde çift ayrıldı. Ancak Isje her iki ebeveyniyle de yakın bir ilişki sürdürmeyi başardı. Isa'nın hayatı kolay olmadı. Prematüre doğdu ve yaşam destek makinelerine bağlı olarak birkaç haftasını hastanede geçirdi. Ailesi çok endişeliydi ve her şey yoluna girdiğinde çok mutlu oldular. 3 yaşından itibaren Isje'nin güçlü bir yaratıcı yönü ortaya çıktı. Resim yapmayı seviyordu ve yaşı ilerledikçe bu konuda daha da iyi oldu. Böylece Isje hobisini karlı bir işe dönüştürmeye karar verdi ve 18 yaşında Amsterdam'daki moda okuluna kaydoldu. Ailesine ve arkadaşlarına karşı her zaman düşünceli biriydi ama ilgi odağı olmaktan hoşlanmıyordu. Daha çok içine kapanık görünüyordu. Yine de flört konusunda seçiciydi. Amsterdam'da tasarım ve moda eğitimi aldıktan sonra Isje, Terneuzen'e yakın olan yaklaşık 5000 nüfuslu küçük Uspu kasabasına taşındı. Bu, ailesine daha yakın olmasını sağladı. Kasaba aynı zamanda yeni bir iş kurmak için de idealdi. Burada dikiş atölyesini açtı ve şehir merkezinin kalbinde mükemmel bir yer buldu. Bu girişimin başarısı onun için büyük bir gurur kaynağı oldu. Bir anda müşteri akını başladı. Önce sıradan insanlar, sonra kostümlerini diktiği bir tiyatro grubu ona geldi. Her görevi büyük bir tutkuyla üstlendi. Bu faaliyetten çok keyif alıyordu. Bu dönemde Isje ailesiyle yakınlaştı. Büyükannesi atölyeye giden yol üzerinde yaşıyordu. Bu nedenle torunu işe başlamadan önce bir fincan kahve içmek için sık sık yolda uğruyordu. Isje, işini sevgiyle kuran başarılı bir iş kadını oldu. İşler gayet iyi ilerliyor gibi görünüyordu. 2020 baharında, Belçikalı 40 yaşındaki Sandra adında başka bir girişimci kadın komşu binada bir dükkan açtı. Binayı satın alıp dairesiyle birleştirdi ve burada her türlü ritüel eşyası, tarot kartları, kokulu mumlar ve diğer gereçlerle ezoterik bir dükkan açtı. Sandra o sırada Felix adında bir adamla evliydi. Farklı ilişkilerinden 9 çocuğu vardı. Dükkan sahibi, Isje dükkanına uğradığında Isje ile tanıştı. O andan itibaren yakın iletişim kurmaya başladılar. Kadınlar yakınlaştı ve bu gerçek bir arkadaşlığa dönüştü. Ancak hikayenin kahramanına yakın olanlar, onun Sandra'ya karşı en başından beri takındığı sıcak tavrı paylaşmıyordu.
İlk karşılaşmadan itibaren Sandra, onlara tuhaflıkları olan sorunlu bir kadın gibi görünmüştü. Ancak Ise tüm bunları onun eksantrikliğine ve çalışma alanına bağlıyordu. Yine de yanılmadılar. 2020'nin sonunda iş kadınları arasındaki ilişki kötüleşmişti. Bu dönemde kız nihayet ailesine Sandra ile yaşadığı ciddi anlaşmazlıkları anlattı. Ama ayrıntılardan kaçındı. Annesi ve erkek kardeşi, asıl nedenin Covid karantinası ve ardından gelen kısıtlamalar olduğuna ve bunun da işletmeye somut zarar verdiğine karar verdi. Tabii ki bu durum karşısında girişimciler büyük acılar çekti. 15 Aralık 2020 sabahı, 29 yaşındaki Ise Van de Velde dikiş atölyesine giderken annesi Miranda'yı aradı. Hararetli bir şekilde hükümetin uygulamaya karar verdiği yeni sert önlemleri tartışıyorlardı. Bu önlemlerin kızın işi üzerinde daha da olumsuz bir etkisi olacağı açıktı. Kadın konuşmamın sesini duydu. Sonra aniden kesildi. Annesi bağlantıda bir sorun olduğunu ya da işenin biriyle buluşup telefonu kapattığını düşündü. Belki de meşguldü. Bu yüzden annesi onun dikkatini dağıtmak istemedi. Ancak bu, ailenin onun sesini son duyuşu oldu. Günün ilerleyen saatlerinde Ise'ye tekrar tekrar ulaşılmaya çalışıldı ama başarılamadı. Ise aniden aile dostlarına kısa mesajlar göndererek yanıt vermeye başladı. İlk başta bu, telefonda sohbet etmeyi seven Ise için alışılmadık ve karakteristik olmayan bir durum gibi görünse de hemen fark edilmedi. Çok geçmeden bir şeylerin ters gittiği anlaşıldı. Ise'nin annesi Miranda, kızının yazı stilinin kendisiyle uyuşmadığını fark etti. Kendisi de kontrol etmeye karar verdi ve akşam atölyeden dönmüş olması gereken saatte kızının dairesine gitti. Burada yalnız ve aç bir kedi buldu. Bu durum Ise'ye hiç uymuyordu. Evcil hayvanını asla başıboş bırakmazdı. Kız her zaman evcil hayvanını beslemek için işten eve koşardı. Ise'ye asla ulaşılamıyordu. Kızın tüm eşyaları ve belgeleri şantiyede bırakılmıştı ama cep telefonu yoktu. Miranda bu garip olayları ve şüpheli mesajları akrabalarına anlattı ve kızını evde bulamadığını söyledi. Kadın şimdi atölyeye 10 dakikalık yürüme mesafesinde yaşayan annesine, kayıp Isa'nın büyükannesine gitti. Ne yazık ki büyükanne de torununu bütün bir gün boyunca görmemişti. O salı günü iş günüydü. Bu yüzden anne, İŞA'nın yapacak çok işi olduğunu ve geç saatlere kadar evde kaldığını umarak atölyeye gitmeye karar verdi. Ama orası da tamamen boştu. Miranda her yeri kontrol ettikten sonra, kızının yakınlarda yaşayan birkaç arkadaşına uğramaya karar verdi. Şaşırtıcı bir şekilde kızının onları da aramadığını, bunun yerine onlara mesaj gönderdiğini öğrendi. Kadın, kendisine gelen mesajların tıpatıp aynısı olması karşısında şaşkına döndü. Mesajlar tıpatıp aynıydı ve Isa'nın bir süre yalnız kalmaya ihtiyacı olduğu ve bu yüzden ayrılacağı bilgisini içeriyordu. Ama nereye gideceğini belirtmemişti. Bu hiç de onun yapacağı bir şey değildi. Hikayenin kahramanının aklında çok şey olduğu belliydi. Bir kedi, bir aile.
Hiçbir zaman sorun yaşamamıştı ve kendiliğinden ortadan kaybolamazdı. Sonunda anne bir kez daha kızıyla iletişime geçmeye karar verdi ve ona bir kısa mesaj yazdı. Cevap aldıktan sonra hemen kızı aramaya karar verdi. İlk arama gerçekleşmiş ama hemen kesilmiş. Sonraki arama ise sesli mesaja düşmüş. Bu tuhaflık Miranda'yı çok telaşlandırdı. Birdenbire kayıp kadının annesi, kendisini Felix olarak tanıtan bir adamdan bir telefon aldı. Ise'nin sevgilisi olduğunu itiraf etti. Bu bilgi annesi için gerçek bir şok oldu. Kimse evli bir adamla ilişkisi olduğunu bilmiyordu. Felix, Sandra'nın kocası, sadece bir aile dostu olarak görülüyordu. Birkaç aydır çıktıklarını bildirmişti. Adamı en çok rahatsız eden şey, Ise'den arama yerine aynı uygunsuz mesajları alıyor olmasıydı. Bir şeylerin ters gittiğini fark etti ve kayıp kızın annesinden bir şeyler öğrenmeyi umdu. Ancak o da Ise'nin nereye kaybolduğu konusunda kafası karışıktı. Ise'nin erkek kardeşi eve geldiğinde, o ve annesi kızın sosyal medya sayfasına erişti. Aile, şüpheli bir şeyler bulma umuduyla yazışmaları ve son zamanlarda tanıştığı kişileri inceledi. Ya kız biriyle buluşma ayarladıysa ve daha sonra geri dönmediyse? Ya da tehditler mi aldı? Ne yazık ki, hesabın üstünkörü bir incelemesi hiçbir şey göstermedi. Bunun üzerine aile, kızlarını aramak için neredeyse bütün bir gün harcadıktan sonra polise başvurmaya karar verdi. Miranda ve oğlu karakola vardıklarında, Ise'nin bir yetişkin olduğu ve kimseye rapor vermeme ve istediği yere gitme hakkına sahip olduğu açıklandı. Polis arama başlatmanın bir anlamı olmadığını düşündü. Başının belada olduğuna dair hiçbir belirti yoktu. Ailesi evinde ya da atölyesinde zorla girildiğine ya da boğuşulduğuna dair bir işaret bulamadı. Takip mağduru değildi ve kimse şüpheli bir şey görmedi. Aynı zamanda, erkek kardeşi Ise'nin mesajlarının açıkça başka biri tarafından gönderildiğini fark etti. Kız aramalarına cevap vermiyordu ve bu çok rahatsız edici bir şey olabilirdi. Ancak tüm çabalar boşunaydı. Kolluk kuvvetleri kendi görüşlerinde kaldı. Bunun üzerine Ise'nin akrabaları meseleyi kendi ellerine almaya karar verdi. Kayıp kadının nerede olduğu hakkında değerli bilgiler edinmek umuduyla yerel sakinleri sorgulamaya başladılar. Ancak sonuçsuz kaldı. Ise'nin akrabaları karakola geri döndüler ve bir kez daha kızın kayboluşundaki tüm tuhaflıklara dikkat çektiler. Polis, kayıp kızın telefonunun büyük olasılıkla onun kaybolmasına karışmış olabilecek bazı kötü niyetli kişiler tarafından kullanıldığına ikna olmuş görünüyordu. Bu, memurları harekete geçmeye ikna etmeye yardımcı oldu. Ancak yine de sözlerinden vazgeçmediler ve kızın iyi olduğuna ve yakında geri döneceğine inanmaya devam ettiler. 1 Ocak 2021'de 29 yaşındaki Ise'nin ailesi sosyal medyaya yöneldi. Van de Velde'nin ailesi soruşturmaya dahil edebildikleri herkesi dahil etmeye başladı.
Buna, iş yeri Ise'nin atölyesinin yakınında bulunan Sandra da dahildi. Sandra, arama çalışmalarının çoğuna bizzat katılmış ve olası tanıkları çekmek için kızın kayboluşuyla ilgili bilgileri sosyal medyada aktif olarak paylaşmıştır. Başlangıçta, Ise'nin ailesi kadınlar arasındaki çatışmanın nasıl sona erdiğini bilmiyordu. Sandra'nın kendisi de yorum yapmadı. Kocası Felix'in olası sadakatsizliği konusu onu özellikle rahatsız etmişti. Adamın kendisi de çok endişeliydi. Miranda'ya gitti ve ona oluşan aşk üçgeninden bahsetti. Konu artık akrabalarının da ilgisini çekiyordu. Bu bilginin polisin daha fazla ilgisini çekeceğini umuyorlardı. Kardeş ve anne konuşmak için Sandra'nın dükkanına gittiler. Kadın, Ise'ye ne olduğu ve şimdi nerede olduğu hakkında hiçbir fikri olmadığını söyledi. Kayıp kişinin ailesi, dükkanın etrafına bakmak için ondan izin aldı. Annesi ve erkek kardeşi dükkanın etrafında dolaşarak şüpheli bir şey bulmaya çalıştılar. Belki de Ise'nin bazı eşyaları orada bırakılmış olabilirdi. En çok da kızın telefonuyla ilgileniyorlardı. Kardeşi dolapta benzer bir iletişim cihazı bulmuştu ama kimse bunun kız kardeşine ait olup olmadığından emin olamıyordu. SIM kartı değiştirilmişti belli ki. Sandra onların telefona olan ilgisini fark etti ve her ikisini de dükkandan kovdu. Bu garip görünüyordu. Kadın açıkça bir şeyler saklıyordu. Bunun üzerine anne ve kardeş tekrar polise gitti ve onlara her şeyi anlattı. Bu bilgi dedektiflerin çok ilgisini çekti. Artık polis soruşturmaya daha fazla dahil oldu. Özel eğitimli köpeklerle uzmanlar getirdiler ve kayıp kadının atölyesini incelediler. Hayvanlar hemen Sandra'nın ezoterik ürünler satan dükkanı ile ilgilendiler ve oraya gittiler. Sonra deniz kıyısına çekildiler. Aile, Ise'nin sık sık orada yürüdüğünü biliyordu. Hayvanlar suyun cazibesine kapıldı. Dibi taramak için özel ekipmanla birlikte tekneyi alıp aramaya devam etmeye karar verildi. Arama operasyonu tüm gün sürdü. Ancak akşamları bile hiçbir şey bulunamadı. Köpekler sık sık suya atlayıp aktif olarak önemli bir şey aramalarına rağmen. Göletin dibinde bazı bilgiler olduğuna dair şüpheler. Ancak ertesi gün dibi araştırmak ve kontrol etmek üzere dalgıçlar getirildiğinde doğrulanmıştır. Sonunda dalgıçlar bunun çok sığ bir su kütlesi olduğu ve orada şüpheli bir şey olmadığı sonucuna vardılar. Köpekler kalan kokudan rahatsız olmuş olabilirler. Ancak burada aranacak bir şey varsa, neredeyse 180 santimetre boyunda bir kızın cesedinin güvenli bir şekilde saklanabileceği kanalın aşağısına doğru ilerlemek gerekiyordu. Polis burada bir şey olmadığına ikna olunca arama alanını genişletti. Aniden bir polis memuru Van de Velde'nin ailesinin evine geldi ve onlara Ise'nin bulunduğunu bildirdi.
Kız bir partide gözaltına alınmış ve ardından cezaevine götürülmüştü. Kızın çok fazla içki içtiği ve agresif davrandığı iddia ediliyordu. Tabii ki ailesi İşe'nin böyle bir davranışta bulunabileceğine inanmıyordu. Bir süre için kayıp kızın iyi olduğuna dair bir umut vardı. Her ne kadar başı belaya girmiş olsa da bunların hepsi önemsiz görünüyordu. Ne yazık ki polisin yanlış anladığı ortaya çıktı. Bu farklı bir kızdı. Olayın ardından yetkililer aileye artık kendi başlarına araştırma yapmalarına izin verilmediğini, çünkü polisin nihayet tam güçle arama başlatmaya karar verdiğini bildirdi. Ishe Van de Velde'nin kayıp olduğu resmen bildirildi. 9 Şubat 2021 Salı günü itibariyle Ishe neredeyse 2 aydır kayıptı. Yetkililer kayıp kişinin atölyesini derinlemesine araştırmaya başladı ve ardından aramayı genişletmeye karar verdi. Van de Velde ailesinin Sandra hakkındaki düşünceleri de dikkate alındı. Sandra, tuhaf davranışları ve suçu işleme nedeni nedeniyle baş şüpheli haline geldi. Polis Sandra'nın dükkanını ve evini aradı. Nihayet günün sonunda Sandra şüpheli olarak karakola getirildi. Dedektifler onunla uzun uzun konuştular ve ifadesinde kısa sürede tutarsızlıklar buldular. Ishe'yi en son 14 Aralık'ta, yani kaybolmadan bir gün önce gördüğünü itiraf etti. Ancak Ishe dükkanına hiç gelmemişti. Sandra'nın cep telefonu kontrol edildiğinde 15 Aralık tarihli bir kayıt olduğu görüldü. Bu da yalan söylediğinin açık bir göstergesiydi. Buna ek olarak, müfettişler bunun tesadüfi bir video olmadığını varsaydılar. Sandra'nın rakibinin akıllı telefonunun ekran kilidini açmak için şifreyi öğrenmek amacıyla kaydı gizlice yaptığı anlaşılıyordu. Bu da dolaylı olarak kadının kayıp kadının telefonuna erişimi olduğunu ve Isha'nın akrabalarına şüpheli mesajlar gönderen kişinin o olduğunu gösteriyordu. Şüpheli kadının yalanları polisin daha kararlı davranmasına yol açtı. Kadın tutuklandı. Adli tıp, Sandra'nın dükkanını daha ayrıntılı bir şekilde inceledi ve kısa sürede paspasında büyük bir kan lekesi buldu. Dükkan, yaşadığı daireyle birleştirildi. Her yer arandı. Burada, özellikle de banyoda daha fazla şüpheli leke bulundu. Arama sırasında polis bir cep telefonu bulmayı başardı. Isçe'nin kardeşinin dikkatini çeken telefonun aynısı, kayıp kişiye ait olduğu açıktı. Van de Velde ailesi için en kötü haber, operasyonun bir kaybolma soruşturmasından cinayet soruşturmasına dönüşmesiydi. Sandra'nın evinde ve dükkanında yapılan aramada çok fazla kan lekesi bulundu. Daha sonra yapılan adli tıp testleri, bunların hepsinin kayıp kişiye ait olduğunu doğruladı. Bu da kadının artık hayatta olmadığını varsaymak için iyi bir sebepti. Bu arada şüphelinin sorgulanmasına devam edildi.
Dedektifler komşusuna ne yaptığını anlamaya çalıştı. Ne yazık ki, kanıtların baskısı altında bile Sandra'dan bir itiraf almak mümkün olmadı. Müfettişler tekrar dükkanına gittiler ve komşuları arasında arama yapmaya devam ettiler. Bu süreç uzadıkça, dedektifler baş şüpheli aleyhinde daha fazla kanıt topladılar. Ancak çoğunlukla ikinci derece kanıtlar, Ise'nin ölümünden tam olarak onun sorumlu olduğu şeklinde değerlendirildi. Olaylar açığa çıktıkça, Sandra suçu kocası Feli'ye atmaya başladı. Kolluk kuvvetleri adamla konuştu. Olayla hiçbir ilgisi olmadığını çabucak kanıtladı. Ancak kendisinin de karısı hakkında sağlam temellere dayanan şüpheleri vardı. Ona göre suçlu Sandra olmalıydı. Adam, karısının tutuklanmasından birkaç hafta önce, ailenin 13 yaşındaki en büyük oğlunun, annesinin birkaç kat çöp torbasına sarılmış çok ağır bir paketi taşımasına nasıl yardım ettiğini hatırladı. Gerçekten çok ağırdı ve keskin bir kötü koku yayıyordu. Hala bir cesedin bulunması gerekiyordu. Dedektifler, çantanın içinde kayıp kadının kalıntıları olabileceğine inanıyordu. Yetkililer çabalarını iki katına çıkardı. Arama 16 Şubat'a kadar devam etti. Sonunda, kanalda bir kadının cesedine ait tanımlanamayan parçalar bulundu. Birkaç parça keşfedildi ve analiz için bir kriminal laboratuvara götürüldü. Kalıntıların Isa'ya ait olma ihtimalinin yüksek olduğu kısa sürede anlaşıldı. Ancak %100 kimlik tespiti için daha fazla parçaya ihtiyaç vardı. Sandra'nın katil olduğuna inanılıyordu. Ancak daha uzun ve iri olan İşça'yı katledip katledemeyeceği konusunda makul şüpheler ortaya çıkıyordu. Gerçek şu ki, hikayenin kahramanı yaklaşık 180 cm boyunda ve 80 kilogram ağırlığındayken, arkadaşı Sandra 155 cm boyunda ve en fazla 50 kilogram ağırlığındaydı. Zayıf ve çelimsizdi. Bu kadar iri bir adamla nasıl kasıla kasıla dolaşabildiğini anlamak zordu. Ancak polis memurları suçlunun Sandra olduğunda ısrar etti. Dedektifler, baş şüphelinin arabasının GPS verilerini almaya karar verdiler. Bu sayede Sandra'nın ceset parçalarını atmak için kanala gittiği kanıtlandı. Söz konusu zaman dilimi, Feli'nin şüpheli ağır bir çanta taşıdığına dair sözleriyle aynı döneme denk geliyordu. Polis ayrıca muhtemel katilin 30 yaşındaki oğluyla da konuşmuş, o da polietilenden yapılmış, çok ağır bir çanta hakkındaki sözleri doğrulamıştır. Sandra'ya yönelik şüpheler daha da güçlendi. Kurbanın parçaları iki kasaba arasındaki bir kanalda bulundu. Belçika sınırına yakın bir bent kaynağındaydılar. Ne yazık ki polis cesedin sadece birkaç parçasını bulmuştu ve tam bir adli tıp incelemesi için geri kalanının bulunması gerekiyordu. Kızın ölüm nedeni belirsizliğini koruyordu ve onu aramak için yine köpekler kullanıldı. Kanalda başka ceset parçaları olması gerektiği açıktı. Hayvanlar buradayken, kelimenin tam anlamıyla her dakika suya atlıyorlardı.
Güçlü bir çürüyen et kokusu vardı. İlerleyen günlerde Ische van de Velde'nin tüm vücut parçalarını toplamak mümkün oldu. Şimdi aile kalıntıların incelenmesini ve ardından cenazenin defnedilmek üzere kendilerine teslim edilmesini bekliyordu. Tüm bu olaylar yakınları için gerçek bir kabustu. Erkek kardeş travma sonrası stres bozukluğundan bile muzdaripti ve 9 ay boyunca bir klinikte rehabilitasyon görmek zorunda kaldı. Tüm bunlar kilit altında ve duruşmalar beklenirken yaşanıyordu. Bu da işleri daha da kötüleştiriyordu. Ise, cesetten kurtulma kararı verene kadar bir süredir Sandra'nın dükkanındaydı. Görünüşe göre, olay kimse yokken onun dairesinde gerçekleşmiş. Baş şüpheli başından beri suçunu kabul etmeyi reddetti. Daha sonra birkaç kez değiştirdiği karışık ve abuk sabuk ifadeler verdi. İlk aşamalarda dedektifler şu versiyona bağlı kaldılar. Sandra'ya göre, 15 Aralık'ta kaybolduğu günün sabahı erken saatlerde Ise işe geri döndü ve hemen rakibine yaklaşarak Felix hakkındaki anlaşmazlıklarını çözme talebinde bulundu. Sandra, Ische'nin ailesini yok etmek istediği ve agresif davrandığı konusunda ısrar etti. İşler kontrolden çıktı. Kadınlar kavga etmeye başladı ve Ische kazara düşerek başını mutfak radyatörüne çarptı. Bu olaydan sonra Sandra çok korkmuş ve cesedi saklamaya karar vermiştir. Sorun çıkmasından korkmuş ve daha sonra cesedi parçalara ayırarak kalıntıları şehir dışına çıkarmıştır. Ancak müfettişler bu hikayeye inanmadılar. Onlara göre ortada bir kaza olamazdı. Tüm bunlar kıskançlık nedeniyle dikkatlice planlanmış bir cinayetti. Özellikle Sandra'nın rakibinin cep telefonunun erişim kodunu önceden öğrenmesi gerekiyordu. Böylece gelecekte sahte postalar için kullanabilecekti. Bunu yapmak için, saldırıdan önce çekildiği belli olan bir video bile çekmiştir. Daha sonra birkaç komşu ortaya çıktı ve Sandra'nın dükkanından gelen şüpheli bir ses ve bir kadının inlemelerine benzeyen bir ses duyduklarını söyledi. Artık muhtemelen Ise'nin hayatının son anlarına tanıklık ettiklerini fark etmişlerdi. Duruşma hazırlıkları uzun sürdü ve duruşma Kasım 2022'ye ertelendi. Sandra genellikle ya tüm soruları belirsiz bir şekilde yanıtlıyor, ya sessiz kalıyor ya da hiçbir şey bilmediğini iddia ediyordu. Soruşturma sırasında ve duruşmayı beklerken ifadeleri 3 kez değişti ve tamamen farklı hikayeler anlattı. Sonunda, gerçeği söylemek istediğini söyleyerek yeni bir itirafta bulundu. Felix ile arasındaki anlaşmazlığa gerçekten kendisinin neden olduğunu söyledi. Aile, Sandra'nın Ise ölmeden çok önce ona gerçekten aşık olduğunu biliyordu. Ama bunun evli bir adamla ilişki olduğunu ve nereye varacağını bilmiyordu. Ise oldukça ketumdu ve ilişkilerinin ayrıntılarını açıklamıyordu. Açıkça endişeliydi ve bunu bir sorun olarak görüyordu ama işleri kendi başına halletmek istiyordu. Sandra komşusuyla hemen ortak bir dil bulduklarını ve Ise'yi yakın çevresine aldığını söyledi. O da kocası Felix ile yakınlaştı.
Yavaş yavaş birbirlerini sevdiklerini fark ettiler. Daha sonra Sandra bunu öğrendi ve çok öfkelendi. Bu kutsal olmayan ilişkiye son verilmesini istedi. O meşhum 15 Aralık günü, Ise Sandra ile Felik'le olan ilişkisi hakkında konuşmaya geldi. Tartışmaya başladılar. Kadın Sandra'yı itti ve Sandra düştü. Sandra öfkeyle aniden ayağa kalktı ve tacizcisini geri itti. Ise başını radyatörün köşesine çarptı. Hikayenin konuşmayla ilgili ilk kısmı oldukça makul görünüyordu. Ancak bu itiraf bile Sandra'nın her şeyin bir kaza olduğu sonucuna varmasına neden oldu. Tabii ki ona inanılmadı. Ise'nin arkasından kasıtlı olarak gelip kafasına vurmak için keskin olmayan bir nesne kullandığına inanıldı. Her halükarda sözlerini çürütmeye çalıştılar. Bu hikayesini dördüncü kez değiştirişiydi. Artık bu kadına güvenilemezdi. Avukat, Sandra'nın kendisinden daha iri olan Ise ile fiziksel olarak başa çıkamayacağını vurgulamaya çalıştı. Duruşmada birçok tanık konuştu. Herkesi şaşırtan bir şekilde hikayenin kahramanı yerine Sandra çıktı. Ürünü müşteriye teslim etti ve aniden soyunma odasının yönünden gelen bir inleme sesi duydu. Bu ona garip geldi. Sandra özür diledi ve birkaç dakikalığına ayrıldı. Geri döndüğünde artık ses yoktu. İddiaya göre Sandra birini incittiği için hapse girmeyi düşünüyordu. O sırada bu ifade herkese uygunsuz ve tuhaf gelmişti. Bu yüzden müşteri görmezden geldi ve gitti. Savcılığın en ikna edici argümanlarından biri Ise'nin elindeki videoydu. Sandra kurbanın cep telefonunun erişim kodunu öğrenmek için gizlice çekmişti. Savcılık cinayetin önceden planlanmış olduğunu düşünüyordu. Kurbanın öldürülmeden önce bir süre rehin tutulduğuna inanmak için sebepler vardı. Vücudunda bağlanma izleri vardı. Uzmanlara göre bir sandalyeye bağlanmış olabilir. Ancak kalıntıların durumu işkencenin boyutunun tam olarak değerlendirilmesine izin vermiyordu. Boğulma izleri açıktı. Sandra'nın kurbanı kafasına vurduktan sonra bu şekilde öldürdüğü de düşünülüyordu. Ise darbeden sonra hala hayattaydı. 40 yaşındaki Sandra, birinci derece cinayetten suçlu bulundu ve 18 yıl hapse mahkum edildi. Hapis cezasına ek olarak, Ise'nin ailesine 200 bin euro tazminat ödemesine de karar verildi. Sanık derhal cezayı kabul etmediğini ve yüksek mahkemeye temyize gideceğini belirtti. Bu, yakınları için kötü bir haberdi. Katille tekrar mahkemede yüzleşmek zorunda kalabilirlerdi. Ise'nin erkek kardeşi, kız kardeşinin cesedinin bulunmasına yardımcı olan insanlara vefa borcunu ödemeye karar vererek bir koklayıcı köpek sahiplendi ve onu insanları kurtarması için eğitmek istiyor.